Aa, ne haber lan kel? Büyüleyici. Böyle şeylerin olabileceğini hiç düşünmemiştim. Şimdi diğer tarafa gidelim, aşağıda ne varmış. Çünkü yol diğer taraftan. Ha, burası şeymiş zaten. Burada düşen birisi olması lazımdı. Aha, orada. Geronimo. Daha fazla tutamıyorum. Bunu kaçıramazdım. E'ye basmıyor muyduk ya? Ha, kapıya yaklaşıyormuşuz. Düşmanlarımız var. Tanrı aşkına şu ambar kapısını aç. Peşimizdeler. Tek çıkar yolumuz bu. Yüce Tanrım, sonumuz geldi. Ve bombaya takıldı. Bum. Bu kapıyı açmayan kişi şurada parçalanan kişi. Bütün askeri çalışanlar. Atomal, biyolojik, kimyasal tehlike. Bunu kırarsam kapı kapanıyor. Burada kalma ihtimalim var. Bu çizgilerden geçerseniz karşıda taret var. Taretler aktif oluyor ve size saldırmaya başlıyor. Bir saniye, bir şey deneyeceğim. Artık hile yapma vakti geldi. 25 23 21 19 16. Hala 108 diyor. 9. Ne yani, bir tane şeyi 109 tane şey mi etkiliyor? Oyundan atacak. Buradan mola versem iyi olur zaten. <laughs> Kaydımı geri açtım.
Ben selam vermeye geldim. İşlerim var dedin, gelemedim. Hala işim var. Sadece selam vermeye geldim. Ha, tamam. Bu işte bir terslik var ama neyse. Aşağıdakileri değiştirmesem. Bakayım atacak mı? Oho, direkt silah kayboldu. İyi yayınlar, eyvallah. Selam abi, aleykümselam Melih. Melih bir şey paylaştım, onu paylaşır mısın? En son paylaştığım şeye bakın. En son paylaştığım şeye bakın. Oyunu yeniden açtım ya, ses uçtu şu an. Nereye geldi lan o? Dur lan, dur gelme. En fazla 60 oluyormuş. Selam abi, abi niye gruptan çıktın? E kimse bakmıyordu. Gruba bakmıyor kimse. Ben de çıktım haliyle. Kendi kendime konuşacaksam niye grup açtım? Yeni grup açarız. Hem sen Discord'a gelsene ya. Discord daha iyi benim için. Meğer grup istiyorsun. Ha o. Beni bekliyor bu. Lan bu değil.
Gel de buradan geç şimdi. Burası ıslak zemin işareti de var. Yani karşıya geçerken dikkat. Oha.
Emergency uranium containment T2 Sector D.
Abi yok. Ya abi öyle tarz gelemiyorum Discord'dan. Tamam Melih, açarız bir grup. Rahat ol. Kusura bakmasın. Aha bizim adam gidiyor gene. Melih 3 tane grup var. Üçünde de kimse mesaj atmıyordu kaç gündür. Ben de haliyle çıktım yani. Ben de oradan şey atmıyorum, duyuru atmıyorum zaten.
Rescued at last.
Sonunda kurtulduk, Tanrı'ya şükür. Şükür gelebildiniz. Lan bana niye sıkıyorsun? Gördün mü? Onlara güvenmeyeceksin. Silahın şarjörü de maşallah var. Bütün bilim çalışanları her sorgulama için yüzeye çıkın. Sorgulamıyorlar tabi. Abi kulağım gitti. Şu an nasıl?
Immediate questioning.
Aç etmeyin. Ben bilim ekibindenim. Dayı bilim ekibini vuruyorlar zaten.
Attention. Under military command.
Şu an iyiymiş. Tamamdır o zaman. Eyvallah yazdığın için. Böyle geldiğinizde ben mi sorun çıkardım? Baksana şu an kimse yok. Niye yok? Hani geleceğiz diyenler? Aa. Ben kendi kendime yayın yapıyorum. Sonra bana kızıyorlar. Abi niye böyle sistem ediyorsun falan filan. Lan. Ben geldim. Merlin gelmiyor. Merlin TikTok'u bıraktı birazcık o yüzden. Lan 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 onlar da aktif oluyormuş. Geri git geri git. Ateş etmemeliyim şu an.